Yapıyı derinlemesine ve objektif bir şekilde, yani bazı öğretilere takılmadan incelediğiniz zaman yapının kesinlikle bazı yıldız sistemlerine, yıldız ve gezegenlere bağlantılı, hizalı imal edildiğini görüyor. Ve burada çok önemli yapılar var. Yani yuvarlak şekilli yapılar ve yanında başka yine aynı formda yapılar var. Hepsinin içinde 12 tane T sütun var. Yani sistemleri aynı, hizalanmaları aynı değil. Çünkü yapılış tarihleri de aynı değil. Şimdi buradaki şeye baktığınız zaman neredeyse 1000 küsür yıllık süren bir inşaattan bahsediyoruz. Yani bir seferde yapılmamış ki Göbeklitepe. Eğer hangi Göbeklitepe şu yaptı, şunun için yaptı, amacı buydu. Kim bu iddiada bulunuyorsa bu 1300 yıl boyunca sürecek mimari, 1300 yıl boyunca aynı teknolojiyi bilen, aynı mimariyi kullanabilen ırkı kimdi onlar? 1300 yıl boyunca o dini, 1300 yıl boyuncaki o tanrıyı da izah edebilmesi lazım. Yani yüzlerce yıl, yani bin küsür yıl süren bir inanç sistemi olacak. Bir orada halk olacak, uygarlık olacak. Çünkü aynı şeyleri yapmış. Aynı yere yapmış. 1300 yıl boyunca hiç etrafta da kalıntısı, yani elle tutulur bir şey bırakmadan ondan sonra çatısız, bacasız bir şey yapacak. Ama şu soruyu da sormamız lazım. 1300 yıl boyunca bu adamlar ne yedi, ne içti? Niye kendine evi bu teknolojiyle yapmıyor? Niye kendine kale yapmıyor da gidiyor orada T biçimli garip garip bir şey yapıyorsun? Çünkü <clears throat> bunlar tanrılara adanmış ve insan ötesi işlevi olan yapılar. O dizilimlere baktığınız zaman 12 tane taşın 12'li zodyak sistemine birebir oturduğunu görüyoruz. Farklı, yani 150-250 sene aralıklarla yapılan yapılarında hizalanmalarının manyetik kaymaya göre, zodyak sistemine göre belli bir sapma payından sonra yeni yapılar yapılmış. Aynı sistem devam ettirilmiş.